Kahramanmaraş'ta Türkiye Gençlik Vakfı Kahramanmaraş İl Temsilciliği öncülüğünde "Şehitlere Rahmet, Filistin'e Destek" sloganıyla yürüyüş düzenlendi. Esat Coşan Camisi önünde toplanan sivil toplum kuruluşlarının üyeleri ve vatandaşlar, "Şehitler ölmez, vatan bölünmez", "Hamas'a selam, direnişe devam" sloganları atarak 100 metre uzunluğundaki Türk bayrağı ve İsrail'in Gazze'deki soykırımını durdurmasını isteyen pankartlar eşliğinde Necip Fazıl Kısakürek Kültür Merkezi'ne kadar yürüdü. Yürüyüşün ardından basın açıklaması yapan TÜGVA Kahramanmaraş İl Temsilcisi Furkan Seyithanoğlu, 1948 yılında işgale başlanılan ve toprak bütünlüğü bozulan Filistin'de kan ve gözyaşının akmaya devam ettiğini söyledi.
Kadim Filistin toprakları, kadim Kudüs ve masum Gazze. Müslümanlığın ilk kıblesi, Miracın kalbi, Hz. Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve sellem Efendimizin emaneti, Hz. Ömer'in mirası, Selahaddin Eyyubi'nin rüyası, binlerce yıldır insanoğlunun paha biçilemez bir mücevher gibi sahip olmak istediği kadim ve kutsal şehir Kudüs. 1948 yılında işgale başlanılan ve zamanla toprak bütünlüğünün neredeyse tamamı işgal edilen kadim Filistin topraklarında kan ve gözyaşı oluk oluk akmaya devam ediyor. Evlerinden zorla tahliye edilen insanlar, sebepsizce tutuklanan insanlar, maruz kaldıkları işkenceleri hayal etmeye bile utandığımız bu masum ve mazlum insanlara yapılan baskı ve zulüm 7 Ekim'den itibaren tam anlamıyla bir soykırıma dönüşmüştür. Çoluk, çocuk, yaşlı, bebek, genç, kadın demeden okulların ve hastanelerin de bombalanmasıyla birlikte tüm insan haklarının, kadın haklarının, hayvan haklarının ve savaş hukukunun yok sayıldığı bu vahşeti 2025 yılında kanımız donarak izlemek zorunda kalıyoruz.
Grup, Filistin için yapılan duanın ardından dağıldı.
Selahaddin olur kükrerim.
Yürüyüşe AK Parti Kahramanmaraş Milletvekili Ömer Oruç Bilal Debgici, sivil toplum kuruluşu temsilcileri ile vatandaşlar katıldı.
Tekbir! Tekbir!